Hangi okuldan aldın? Yunus Emre Ortaokulu. Yunus Emre. Gel.
Şimdi sen belediye başkanısın.
Evet.
Belediye başkanı olduğun zaman ne yapmak istersin?
Ben belediye başkanı olduğum zaman Siverek'in Siverek halkının istediklerini yerine getirerek e, bun, onları mutluluğa kavuştururum.
Mesela ne, neyi getirmek isterdin?
Mesela yollar, mesela yollar çok dar e, ve Siverek'in nüfusu artıyor. Yolların genişlemesini isterdim.
Vallahi iyi bir belediyeci olur bu.
Bir şey yapmayacağız.
Ne istersin? Kendi adına da düşünebilirsin hani. Farklı. Futbol sahası.
Hangi
Onları da açıklamış.
Tamam. Hazır. Konuş.
Tüm ekipler okulları kontrol etsin, şüpheli şahıslar yakalansın, alınsın.
Merkez seksen dört on. Emirlerini takip ettim efendim. Hemen ekipleri yönlendiriyorum ben. Merkez seksen dört yirmi iki. yirmi iki anlaşıldı. Bölgedeki tüm ekiplerimiz, tüm şüpheli şahıslar üzerinde duyarlı olalım. Emirlerini takip ettim efendim. Tamam. Emirlerini takip ettim.
Çok heyecanlandırıcı bir duygu diye.
Başka ne hissediyorsun?
Heyecandan başka hiçbir şey hissetmiyorum.
Efendim peki okullarda ek bir güvenlik önlemi almayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum.
Ne, ne olabilir mesela? Ne ta- talebiniz ne olabilir?
İnşallah bizi hatırlarsın.
Siz de gelin çocuklar.
İşte öbür tarafa geç.